Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem efendim. Şu anda bulunduğumuz mevki, mekan Resulullah Efendimiz'in e, çocuk iken, 12 yaşındayken amcası Ebu Talip ile beraber Şam'a ticarete giderken e, altında konakladığı ağacın, Eşşecaratı'l-Bugayaviyye ağacının e, önündeyiz. Resulullah Efendimiz e, Şam'a ticarete giderken Ürdün sınırları içerisinde e, 25 yerde konaklamışlar. Konakladığı yerlerden bir tanesi de o zaman Resulullah Efendimizin altında konakladığı bu ağaç. 1400 yıldır hala yemyeşil yeşilliğini koruyor Resulullah Efendimizin bereketiyle. Tabi burası şu anda e, Suriye sınırına yakın bir mevkideyiz. Resulullah Efendimiz buradan akşama ticarete gitmek için bu güzergahtan geçiyor ve bu ağacın altında konaklıyor. Ee, o günden beri bu ağaç yemyeşil yeşilliğini muhafaza ediyor ve Resulullah Efendimiz'in kokusunu barındırıyor. Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimize buraları ziyaret edebilmeyi nasip eylesin. Ve muhterem kardeşlerim inente, yaşama, bu ağaç, tek ağaç kilometrelerce genişlikteki bu alanda bu ağaçtan başka hiçbir tane dikili ağaç yok.